Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz üzere uzun bir aradan sonra Beyblade videosuyla karşınızdayız. Hayatımda ilk defa Hasbro bir tane sağlı set açtım. Evet, bunu videoda yapmadım ne yazık ki. Ama onun dışında görmüş olduğunuz üzere seti direktmen açtık. Sağ şu anda arkada duruyor. Setin içindeki olan Impact Drake sattım. Kendi de zaten bir tane vardı. Bu yüzden problem yok. Her neyse, görmüş olduğunuz üzere içinde Impact Drake ve Hover Wyvern var. Ee, anlatabileceğimiz çok bir şey yok açıkçası çünkü yani normalde X YouTuber değilim. Bir anda aklıma esti. Ucuza bulunca alayım dedim. Ee, çok fazla X-Blade'im oldu. Farklı farklı serilere yöneliyorum. Artık Burst'ü bitirmeye yakın olduğumdan dolayı ben niye takıldım ya. Neyse. Yani kısaca böyle. Görmüş olduğunuz üzere artık güzel bir launcher setup'ımız vesaire bile var yani o derece. Burst yapamadıklarımı gidip başka serilerde yapmam hoş olmuyor, farkındayım ama yapıyoruz ne yazık ki. Ama merak etmeyin, yakında lotumuz gelecek, şeyimiz gelecek. O yüzden canınızı sıkmayın. Bugünlük X videosu çekelim. Bana Türkiye ilk milk dediler. Kapağı mapağı yazmayacağım. Yani yazarsam da bilin kanalın izlenmeleri düşük. Son iki üç gündür shorts atıyorum. İzlenmiyor. on beş görüntülenme geçmiyor. Ee, o yüzden yapmak zorundayım belki Türkiye'de ilk diye ama genelde yapacağımı sanmıyorum. Her neyse. Başlayalım, şunları atalım. İlk başta bir pakete baktığımızda güzel geliyor. Yani burada Wyvern görüyoruz. Burada Drake görüyoruz falan. Bu arada sağ eğlenceli, güzel. Oynadım baya. Ee, buraya geldiğimizde Disney'in sanki Disney filmindeymişiz gibi yani. Yani niye yani? E, Burst'te bile iki tane erkek koyarken bir anda X'in şeylerine baktığım zaman çok fazla kız görmeye başladım kapaklarında. Direktmen. Ya mantık nerede yani? Düşünüyorsun. Ve hem ırkçılığa hayır var hem de yani çok fazla şey var. Anlatabileceğimiz çok fazla şey var ama burayı yorumsuz bırakarak geçiyorum. Paket içeriğini zaten görüyoruz burada. Burada Drop Attack Battle Set, Battle Set diyor işte, şeyler var. Yan tarafına geçtiğimizde burada Ride the Rail diyor. Yani şu artık X şeridi var ya, onu takip ediyor. Reach Great Heights diyor. Yükseklik falan fistan. Get the drop, düşme müşme. İngilizce yetiyor onlara da, çevirmesiyle uğraşamayacağım hiç.
Drop Attack Stadyumu'nun özelliğinden bahsedilmiş şurada. Burada Low Rush Needle var. dokuz yüz altmış, üç yüz seksen beş. Hover Wyvern, Impact Drake var. Tek emin olmadığım şu Needle olmayabilir. Belki adı. Unuttum. Hover Wyvern defans türü olarak geçiyor. Dayanıklılık demişlerdi bana. Olmadı, olmadı, olmadı. Ya bana dayanıklılık falan diyorlardı. Ben inanmamıştım. Ne dayanıklılık diye geçiyor. Tüh be. Neyse, yapacak çare yok. Ee, Ege Kaan Göbel. Neyse. Ee, burada yine sahanın içeriğini, içeriğini veriyor. X Glacier Rail diyor. Ee, bu arada bu sadece Agility versus Impact yapacağız. Impact'i yine videoda kullanmayacağım. Niye olmasın? Ee, paketin bir de şu kenara kaldı işte. Bu kenarda da üç puan, iki puan, iki puan. Bir de şöyle yapayım. bir puan diyor işte. Yani puanlama sisteminden bahsediyor kısaca. Bence kutuyu atabiliriz bir kenara. Asıl önemli olan o o oh my god. En sevdiğim, en sevdiğim, evet. Şimdi direkt ben e, ilk olarak bir single layer kapışmasıyla başlatacağız sahayı. Şöyle bir deneyelim, deneyelim. Önemli, önemli. Deneme puan. Kazanan beyaz oldu. Sağ güzel. Bence bir problem yok. Her neyse. De- deneme güzel, deneme güzel. Aynen. De- deneme güzel. Şimdi ben şunların parçalarını bir birleştireyim. Güzelmiş sağ. Burst içinde, evet. Yani burst burst içinde kullanırsınız. Sıkıntı değil. Bir de metal kapışması yapalım. Bir saniye. Getireyim şuradan. Açalım, bir metal deneyelim. Oo, ne atsak? Bir Pegasus, Ray Striker, e, Phoenix'is. Ne yapabiliriz başka? Başka bir de Phoenix Prime. Bu dörtlü çok iyi. Şöyle yandan atacağım hepsini. O yüzden nasıl atıyorum, nasıl şey yapıyorum, yakışıklı mı çıkıyorlar göremeyeceğim ne yazık ki. Şöyle o. Ben bir şey anlamadım. Bir daha yapalım o yüzden. Ben, ben bir şey anlamadım açıkçası. İkili yapmayacağım çünkü sarmıyor sahada.
Oo. Pegasus'un etkisini benden aldı. Bir de Pegasus tek atacağım, öyle deneyeceğim. Bakalım nasıl yapacak sahada. Bir şeyler yapacak mı? Deneyelim, deneyelim. Hatta Phantom'ı ben direkt atayım, ortaya dönelim. Bir de bir Pegasus atalım. İkili de deneyelim ya. Böyle hayal etmemiştim ama yani Pegasus falan çıldırır diye düşünüyordum ama. Tamam gelsin, gelsin. Tamam, Race Striker deneyelim. Race Striker'da yine Extreme var. Yani yapıyor gibi, yapıyor gibi, yapıyor gibi. Bir insan gibi atalım. Yaptı, yaptı, yaptı. Gördüm, yaptı, yaptı. Tamam, yeterli, yeterli. Ee, bu arada sahayı tam ayarlamamışım. Yeni fark ettim. Uyaran da yok zaten, neyse. Devam. Ee, şu blade'leri yerlerine bir koyalım. Metali bırakalım. Sonra çok cıvıttın diyorlar. O yüzden bırakalım bir cıvıtmadım. Şimdi burada siz üç puanlık delikleri falan bana göre, bana kalırsa çok da görmenize gerek yok. Yani görseniz hayatınızda bir şey değişmeyecek. Bence gerek yok o yüzden. Şöyle fullemesine bir yakla. O ışık mükemmel. Keşke geçen gün böyle çekseymişim videoları dedim şimdi, biliyor musunuz? Keşke, keşke. Her neyse, e, setteki blade'lerin tanıtımını çok kısa yapmıştık. Bir launcher setup test falan yapalım. Şöyle bir hover deneyelim. Bu blade artık benim favorim. Niye olmasın? Bayağı iyi geliyor. Ee, e, bütün X'çiler benden istiyor Blade'i. Satmıyorum arkadaşlar. Yazmayın lütfen yorumlara falan. Yani yorumlara yazarsanız bir daha Beyblade satmıyorum. Neyse onu geçelim. Biz de sonuçta para kazanmak zorundayız arkadaşlar, şaka yapıyoruz. Bir de Impact Drake'i deneyelim bununla. Oo, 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 oo. Ben dumbbell alıp geliyorum. Dumbbell almam lazım, unutmuşum ben. Kesinlikle her gün çalıştığım bir buçuk kilogramlık dumbbelllarımla geldim arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bir daha deneyelim şimdi Impact Drake'le ama bu sefer şu atıcıyla. İşte bu be, işte bu. Yani benden mühendis adam olur beyler. Benden mühendis olur. E, her neyse benden mühendis olmaz da boş verin siz onu. Ee, başka ne yapalım yani, bilemedim şu an. Çok sönük kaldı içerik.
Yani kapışmalara geçeceğiz de yani kapışmalara geçme, geçmeden önce bir de e, Phoenix'leri denemek istiyorum burada. Bir şöyle olayım iki tanesi. Aynen. Bir de Phoenix'leri deneyelim mi? Bakalım nasıl bir etki yaratacaklar. Merak ediyorum. Oha. Oha. Extreme Dash attılar, gördünüz mü? Ben görmedim. Neyse. Ee, bir de Perfect Perfect versus şunu yapalım. Revival. Sonra artık Phoenix'e geçelim. Oha be. Neyse. Ee, küçük bir aksaklıktan sonra geri geldik. Şimdi devam edebiliriz. Ee, şimdi şunu kullanacağız. Ya orası kesin C X kapışması yapalım ya. Yani niye olmasın, değil mi? Yani C X kapıştıralım ya. Yani niye olmasın? Bir C X kapıştıralım arkadaşlar ya. Oğlum Rock bu kadar güçlü müydü lan? Herkesten tek yiyordu geçen gün, ben anlamam. Ee, neyse yine aldığım olan Hellsite'ı deneyelim mi? Çok denemedim daha. Videosu videosu da yok elimde. Stok. O yüzden şimdi burada olsun. Bir göstermekten vazgeçtim. Sattığımız blade'lerden bir iki tanesini deneyelim. Ee, Tyranno ile Unicorn var. Evet, ikisini satıyoruz. Yani kapalı paket olarak, merak etmeyin. İki Tyranno, bir tane de Unicorn'u satıyoruz. Olay bu. Tamam, bir durduruyorum. Ee, şöyle deneme kararı aldım. Hover'a karşı deneyelim. İlk Tyranno'yu deneyeceğim. Oha. Ee, şimdi Unicorn'u deneyelim.
Self K O'dan gitti, yapacak çare yok. Ee, benim en sevdiğim Blade olan Hover'dan önce Tiger deneyelim. Hover'da e, seviyorum da Tiger'ı daha fazla seviyorum. Yani çok neyse, boş ver. Vay be. Ne adamlar. Ustaca tekniklerimle şimdi size görsel şölen yapacağım. Dikkatli izleyin lütfen. Oh my goodness. İn lan aşağı. Çok güzel bir görsel şölen. Evet, evet, evet. Neyse şimdi kapışmalara devam edelim. Ben bir Julti alıp geliyorum ya. Julti geldi. Şimdi bir deneyelim. Neye karşı deneyelim? Ee, Impact ile V S'sini sonra yapacağım dedim. O yüzden Hover ile yapalım dedim. Şöyle Hover'ı da ipli atıcı ile mi alsak? Yok ya, normal atayım. Şöyle. İşte bu. İşte bu adam var ya, bu adam. Bu adam. Harbiden iyi. Bir daha yapacağız şimdi, o yüzden bir de Lance ile yapalım ama şu Hover almam lazım ilk. Aynen. Şimdi oldu. Lance yapalım bir de. Oha. Yaşasın. Rod ile deneyeceğiz. Ee, biraz önce hakemlerime sordum. Ortaklarım falan sordum işte. Ee, beş yüzler karşılığında şey dediler, temas yok. Yani o yüzden tekrar. Oha. Her neyse. Ee, şimdi şunu sormak istiyorum. Impact Drake ile V S'sini çok bekliyoruz. Farkındayım. Birazdan X V S'sine devam edeceğiz. iki üç kapışma yapıp sonrasında videoyu ve telefonu çekmeleyerek kapatacağım. Her neyse. Bundan önce yorumlara Impact ile sonucunu nasıl merak ediyorsunuz? Patlatır mı? Kırar mı? Ne yapar? Merak ediyorsun.
Açıklayamadım lan kendimi, neyse. Yani sonucunda ne, ne düşünüyorsunuz onu yazın sadece yeter. Yeter de artar. Yani bak, görüyorsunuz yorum kasma taktikleri. Kanal artık öldüğünden yorum kasıyoruz. O derece. O, o, o hale düştü. Ya eski video yedi ay. Oha. O, o, bir yedi, yedi ay önceki videoma bakıyorsunuz. beş yüz izlenme var. Orada diyorum arkadaşlar yorum atmayın. Sadece videoyu izleyin yeter diyorum. Ama artık yorum da atın, like da atın diyorum. Niye? Çünkü kanal öldü. <laughs> Evet, evet, bütün sorunu söylüyorum zaten. Onu kabul ediyoruz. Ee, her neyse bizim başka neyimiz var? Oo, ben bunu unutmuşum. Hover versus. Phoenix yapacağız. Evet. Bir de odaklarsa. Oo. Yapalım mı? Korkuyorum bir tık. Bir tık korkuyorum. Of yani. üç puan Hover'da beşte bitiyor, beşte bitiyor. Ben anlamam, beşte bitiyor aynen. Aynen beşte bitiyor. <laughs> İpli atıcıda bu problem var. Beyblade'ler hep düşüp düşüp duruyor. Hele hele Mouse Pro'lar. Takaralar uyuyor da. Bir de Toy Pro'lar. üç iki Phoenix önüne. Pardon, geride. Ya. Şeritli atıcıya geçme kararı aldım. Elimde bir, bir iki tane yarazı oldu. Hover'dan dolayı. Evet, devam. Devam devam. Evet, dört üç Phoenix çakıyor. Aynen, aynen, aynen. Oha, oha, oha. Oha oğlum. Sen ne diyorsun ya? Tüh be, dört dört. Devam edelim. E, sayılmaz, temas yok. O yüzden sakın Phoenix'imi atıyorum. Hayır ben e, çifte temas yok. Hakemlerime beş yüz daha attım. O yüzden devam ediyoruz. dört dört. Son, son bir şey. yedi dört kazandı. yedi dört işte bu. İşte bu adam var ya, bu adam. yedi dört kazandı. Bu adamla gurur duyuyorum. Bir kapışma daha yapalım bu yüzden. Ee, neyle olsun? Buldum. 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 Bayağı eğlenceli olacak.
Hayda. Olmadı bu. Olmadı bu. Kazanan Kazanan benimki mi? Her neyse arkadaşlar, bugün e, video bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, şunları atmasam olur bunu. Şunu atayım. O zaman başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.